Bu videoyu tam bin yetmiş bir kişi izledi. Peki ya sonra? Başlamadan önce abone olup beğenir misin? İlk gördüğümde tamamdır, algoritma bizi fark etti dedim. Ama sonra detaylara girince işler biraz değişti. Verilere bakalım. Toplam izlenme bin yetmiş bir. Yeni abone sadece sekiz. Kitleyi elde tutma yüzde otuz üç. Şimdi dürüst konuşalım. bin kişiden sadece sekiz kişi abone olduysa bir şeyler eksik demektir. Ya içerik izleyicide güven uyandırmadı, ya video sonunda yeterince güçlü bir çağrı yapmadım, ya da insanlar bu kanal nereye gidiyor sorusuna net bir cevap alamadı. yüzde otuz üç elde tutma oranı da düşük sayılmaz ama çok iyi de değil. Demek ki ilk giriş fena değil ama ortalarda ilgi kaybı var. Peki bundan ne öğrendim? Başlık ve küçük resim iyi iş yapmış. Çünkü bin izlenmeye ulaşmak kolay değil. Ama içerik ve izleyiciyle bağ kurma kısmı daha güçlü olmalı. O yüzden bugün yeni bir şey deneyeceğim. Videonun girişini daha dikkat çekici yapacağım. Ortalara görsel destekler, belki ufak mizah serpiştireceğim. Ve en önemlisi, net, güçlü bir çağrı ile videoyu bitireceğim. Bu deney sürecinde her gün biraz daha öğreneceğim ve bu öğrendiklerimi sizinle paylaşacağım. Eğer sen de YouTube'da büyümeye çalışıyorsan yorumlara yaz. İzlendiği halde abone gelmeyen videomda sorun neydi? Belki birlikte analiz ederiz.